Arkadaşlar, ikinci bölüme merhaba. Ben burada kastım. 16 bin, 17 bin şimpanzini de 61 binde Odin Dindun'da Garamaram'ında da 7 bin, bu küçük şimpanzinlere de 7 bin toplayalım. Ve bu 100 binlikte ikinci videoya demiştik. Açalım. Bir tane daha 100 binlik gelirse alacağım. Arkadan 100 binlik geçti mi hiç bilmiyorum. Çünkü AFK kendi kendine bırakmıştım. Hiç tablete bakmadığım için. Ya böyle bir iki dakikada zaten bu kadar çok parası oluyor bunların. Artık 40'a kadar satacağım. 40'ın altında ne gelirse satacağım. Artık 40'a kadar her şey satılıyor. Tamam. 100 binlik geçiyor. Bas bas bas. Şu 15 binliği de alayım yanında. İki tane 100 binliğim oldu. Şanslıyız. Bu videoda bayağı bir 100 binlik açacağız gibi gözüküyor. Hem bayağı bir yerimiz var. Hem eşyalarımız güçlü. Brainrotlarımızı satmaya gidelim. Kahraman şimpanzeyi daha çok veriyormuş. Neyse. 100 binim oldu. Burası değil benimki. Hah, benimki burası.
Chimpanzini bananini.
İki tane açacağız bu video. Belki üçe de çıkabilir. Ne bileyim. O şansıma kalmış. Arkadaşlar, bu videoda durdurmayacağım. Çünkü zaten videonun başlarından aldığımız için 100 binlikleri bayağı bir hızlı süreceği için, hani bunlar videonun sonuna kadar hepsi açılır. Videonun sonuna kadar, hatta videonun yarısında hepsi açılmış olur ki. Ramen geldi. Ramen kaç lirasın? 10 lirasın. Trip top top trippa. Yeni şeyler çıkartmaya devam ediyoruz. 45 tamam, sen kalacaksın. Yakında o da satılabilir. Nadir bir yumurta daha. Alalım, ne çıkacak? Çok iyi bir şey çıkmaz arkadaşlar. Şöyle yerleştirelim. Brainrot satmaya gidelim. Ahmet Usta 2000'e. Garama ramını 2000'e. Güzel para.
Tamam. Şunu alalım. Ne çıktı? Onluk gamma Garmin geldi. 1500'dü. Ram'ın bana az vereceği bence yok. Oo, güzel para kar ettik de. Hadi ya.
Chimpanzini bananini.
Çıktı mı? Ya 100.000 çıkmadı ya. Neyse, bir tanesini kaybettik 100 binliğin. Sıkıntı yok.
Chimpanzini bananini.
Bir tane 100 binlikten bir şey olmaz çok. Bir dakikası kalmış bunun. Trip trop bir de hiç fark edilmiyor ya.
Chimpanzini
Arada bir gözümden kaçıyor. 15 binlik alacağım, inşallah 100 binlik gelmez. Yoksa almamak zorunda kalacağım. Neredeyse bununla aynı sürede açılacak. Bunun şeyi ilerleyince bununki açılacak.
Chimpanzini bananini.
Açayım. Ya 100 binlik şimdi mi gelirsin ya? Birazdan gelseydin.
Chimpanzini bananini.
Aa, neyse. Artık bir dahakine bırakmak zorunda kaldık arkadaşlar bunda.
Chimpanzini
5. Dakikamıza geliyoruz. Arkadaşlar. 5. dakikaya gidiyoruz.
Chimpanzini bananini.
Herhalde öyle. Tamam. Bunlar da para birikirken açalım.
Chimpanzini bananini.
Yok ya, bu çok biraz daha. Tralelo tralala. Tralelo tralala. 54, evet.
Chimpanzini bananini.
Daha da satmayacağız bunu. 50'ye kadar satalım. Oha.
Chimpanzini bananini.
10 milyonluk. Ve bu videomuzdaki ilk 5'te o 100 binliğimizi açtık ve 20 lirayla 75'lik mi? Ya neyse arkadaşlar. En azından ikinci 75 ikinci şeyimiz açılacağı için, ikinci 100 binliğimiz açılacağı için ondan önce bir tane 15 binlik açılmış. Güzel bir şey ver. 15 satmak zorundayım. Koş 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 arkadaşlar, 500 binlik geldi.
Chimpanzini bananini.
Şuraya yerleştirelim. 4000 bundan geldi. Güzel para geliyor. İkinci 500 binliğimizi açtık. <gasps> Kocaman bir tane trip top geldi. En iyisi.
Chimpanzini bananini.
Üçüncü brainrot, üçüncü 100 binlik brainrot'tan da ne çıkacak acaba?
Chimpanzini bananini.
Artık 75, 55 yapalım. Şunları.
Chimpanzini bananini.
100 binimiz oldu. Bir tane daha 100 binlik geçti de alabilirdim de. Param yetmedi ya. Neyse. Satıp para kazanırız. Bekle, kaçlıktı?
Chimpanzini
30'lukmuş. Satalım. Biz 55'e kadar sattığımız için. Oha, tralil 12.000. 100 binlik vermiyor ya.
Chimpanzini bananini.
Arkadaşlar, ben burada böyle bir 10-20 dakika bir belki AFK bırakırım. Baya bir para biriksin. Ben gelirim.
Bananini.
Durduralım. Arkadaşlar geldim.
Bananini.
8000 şimpanzini de 30.000'de. O dindinde 40.000'de Trip trop trop trippada.
Chimpanzini bananini.
Oyunun en iyi ikincisiyim. İkincisiyim evet oyunun. Oha.
Chimpanzini bananini. Boneca.
Nasıl oldu ya?
Chimpanzini bananini.
10 dakika kalmış. Oha. Adamın çapulin bananleri, tralil tralaları, o din din dunları, krakilleri,
Chimpanzini bananini.
Odin dinleri, Bombombini kuzinileri, Sonra lillileri, her şey var ya.
Chimpanzini bananini.
Marımları, odin dindinleri, tuntunları, cappuccino assassino'ları, bonekaları, ramınları, her şey var.
Bananini.
Tepkisi de var. Bu nasıl aldı ya? Tamam, gidelim biz. Oyunun sonu nerede lan bu arıların? Oo. Lan buradan almış. 300 bin, 200, Allah. Adam 1 milyonluktan alıyor. Hadi hadi.
Chimpanzini bananini.
Lilla verdi. 60'a kadar satacağım. Tamam.
Chimpanzini bananini.
Arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Biraz bekleyeceğim. Gidelim. Şu maviden aldım. 300 bin. Bunu da koymayacağım. Gidelim. Bugün ikinci bölümdeyiz. Arkadaşlar, giriş yapmayı unuttum. Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ikinci bölümü çekiyoruz. Unutmuşum girişi.
Chimpanzini bananini.
Özür dilerim arkadaşlar. Giriş unutulmuş. 70'e kadar satalım. Satalım tüm brainrotları. Aha.
Chimpanzini
Tam istediğim. 1 milyon mu?
Chimpanzini
Ya elmas olmasa olmuyor muydu ya? Neyse. 25 bine, 25 bine. 75'miş ya. 25. 25 daha.
Chimpanzini bananini.
Toplayalım.
Chimpanzini bananini.
Şunları da toplayalım. 75 binimiz var arkadaşlar. 77 binmiş. Arkadaşlar, o zaman biraz daha mı beklesem?
Chimpanzini bananini.
Ha, brainrotları satacaktık, doğru ya. Lilleler sattık, güzel para geldi.
Ana adamın tuntunla garamını kullanıyor. Ama ezik adam çok daha yeni girmiş oyuna. Arkadaşlar adam daha oyuna yeni girmiş. Bas Cemal bas. Bas kıza bas kıza. Koş.
Şimpanzini bananini.
Ya. Arkadaşlar son saniyelerde gitti derken bir tane daha geldi.
Şimpanzini bananini.
Yine de kaçacakmış ki yeni gelen. Toplayalım. Biraz daha topladık. Güzel. Şu an 100 binlik gelse sıkıntı olur.
Şimpanzini bananini.
Şuraya kuracağım.
Şimpanzini bananini.
100 binlik gelsin hadi. İki tane falan 100 binliği taşırsa yeter. Bir tane daha 100 binlik gelsin. Çalıştıracağım vallahi. Çok merak ettim ya.
Şimpanzini bananini.
Bir kareyi top tam bir kareyi. Bir karelik yeri var tam.
Şimpanzini bananini.
Aa, tamam. Alevli yumurta bir tane daha geldi. Tamam arkadaşlar. Buraya. Şut.
Şimpanzini bananini.
Ben de 15 binlikten alalım dedim.
Şimpanzini bananini.
Daha şans basıyormuş.
Şimpanzini bananini.
Açılıyor. Bekleyelim. Bir tane daha 100 binlik gelebilir. Ama param yok diyecektim ki. Zaten altınmış alamam ki.
Şimpanzini bananini.
300 binlik alamam, altın zaten. Arkadaşlar. Çok gelişmeye başlıyorum.
1.2 şansa kadar çıkacak sanırım şansları. Gittikçe şans ne kadar pahalıysa o kadar şanslı. Şansın artıyor.
Chimpanzini bananini.
Şansım çarpı 2'ye çıkartır bence. Neyse. Arkadaşlar şansı kullandım.
Chimpanzini bananini.
1,5 şansı vardı. Ya. Küçük şimpanzini çıktı. Arkadaşlar gidelim.
Bananini.
Şimpanzini bana sat. Şunları toplayak. Oh. Okey. Çok güzel. Çok güzel o. Azıcık daha para çıksaydı. 50 bin daha çıksaydı.
Chimpanzini bananini.
Şöyle üçlü kurdum. Bir tane de 15'lik kurayım.
Chimpanzini bananini.
Şöyle hızlıca şansını arttırsın da. 2 şansı var şu an.
Chimpanzini bananini.
En son gelenlerin, ilk gelenlerin. Arkadaşlar ben biraz bekleyeyim. Tamam mı? Arkadaşlar geldik. Şimdi bir dakikaları kalmış. 2 dakikası, şeyin 2 dakikası kalmış. Aha. Senin şansın iyi bir vardı. Oh, büyük şey gelseydi olmuyor mu diye kocaman bir tane şey vardı. Neyse. Şansımıza Ramon geldi, satacağız bunu. Bunu kaç almıştım? 15.000 aldım.
Chimpanzini bananini.
Bu 15.000 vermez ki.
Chimpanzini bananini.
Aha, elmasmış ya.
Chimpanzini bananini.
3 şans. Şansı 3'e kadar çıkana kadar. Şansımı 3'e çarpmak istiyorum. O yüzden biraz daha bekleyeceğim.
Chimpanzini bananini.
Hadi. Şansım 3'e çarpıldı. 3'e çarptım şansımı da. 3x şansla bu mu geldi ya? Gitme gitme gitme. Bombardino Krokodilo.
Scimpanzini bananini.
İlk saniyede 150. Şimpanzinden yine. İyi. Oo, bir tane daha 100 binlik.
Scimpanzini bananini.
Tip top bir var elimde. Bir de ramın var.
Scimpanzini bananini. Scimpanzini bananini.
Gidelim. Yanlış taraf. Daha en sona kadar çık gideceğiz. Şu an arkadaşlar. Niye gidiyorsun? Paran 3000 300 binle yetmiyor diyorsunuz. En kötüyü almak zorundayım. Hadi direkt ışınlanacağım.
Scimpanzini bananini.
3x şansla. 33'lük yok.
Scimpanzini bananini.
Brainrot'u satmaya götüreyim. Brainrot'larımı bir satayım. Evet abi, 2 dakika hemencik hepsini bir satayım. Yok lan, bura benim değil. Heh. Toplayalım.
Scimpanzini bananini.
Bas bas bas. Arkadaşlar gidelim. Bir tane daha, iki tane daha mı ne alırım? O 70 binlikten ha. 75 binlikmiş. İki tane daha 75 binlikten aldım. Hadi tek kuşlanayım.
Scimpanzini bananini.
3 şans bundan geliyor.
Chimpanzini bananini.
Şimdilik de neyse. Bir sürü şey alabilirim. Bir sürü şey gelebilir yerime. Okey.
Chimpanzini bananini.
Allah. Robux'um yok. Şöyle tam ortaya koysam. Param yokmuş ki o kadar da zaten. 100 binim yok ki zaten arkadaşlar. Burada bildiğin konser veriyoruz ya.
Chimpanzini bananini.
Epik yumurta alalım.
Chimpanzini bananini. Chimpanzini bananini.
Arkadaşlar
Chimpanzini bananini.
49 Robux istiyor ya beklemeye geçmek için. 3x şansım kalıyor ama.
Chimpanzini bananini.
Bu şansı da aha. Şu altını da alalım. Ramon geldi yeni.
Chimpanzini bananini.
Altın. Tamam.
Chimpanzini bananini.
Sayı 60'a çıkarttık. İlerledikçe ilerliyor.
Chimpanzini bananini.
6'ya çarpılmasını istiyorum. Şansımın. Max boyutumuş zaten 3x.
Chimpanzini bananini.
Max ise 3'e çıkıyor. Bir tane bombardino krokodilo var. Bunun zaten şansı fullenmiş. Din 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 dun dun ma din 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 dunumuz var. Artık 150'ye kadar herkes getiriyor. 150'likler de gitmek zorunda.
Burayı satmaya götür. En fazlası Bombardino Crocodilo'lar çok pahalıymış ya. Saniyede 1000 veriyor. Gelen tüm yumurtaları al. Artık öyle bir zenginim ki gelen tüm yumurtaları alıyorum. Epidal. Basiti de al. Epic. Basit. Bu da sonra. 10 tane yumurta getirdim. Ama gerçek 10. Şakasına 10 değil de arkadaşlar. Gerçekten 10 tane getirdim. Bütün şey açıldı be. Hepsini al. Tamam. Gidelim arkadaşlar şimdi. Tut tut. Burayı ikiye katlıyorum bildiğin ben. Arkadaşlar. Hadi. Hadi güzel bir şey ya. Son burayı notu da sattığıma göre. Ne? Güneş ışığına dikkat et. Yanmaya çalış. Yanmamaya mı çalışayım?
Ne var ki arkadaşlar ya? 25 yaşında ne var ki? Yok mu ediyor yoksa şeylerimizi? Arkadaşlar bu video çok fazla kasıldık ya. Yani şaka değil, çok fena kasıldık. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Herkese bye bye. Bye bye.